Şimdi Özgür Bey, e, E Y T sıfır maliyetle çıkabilir diyorsunuz.
Evet.
Nasıl?
Şebnem Hanım, şu anda Türkiye'de kaç emekli var? Yaklaşık on üç milyon. Kaç çalışan var? Yaklaşık on dokuz milyonda çalışan var. on üç milyon emeklinin üzerine kaç emekli gelecek? Sayın Bakan'ın söylemiyle bir buçuk milyon.
Evet.
Türkiye'de emeklilere yüzde kaç zam yapılacak? Yüzde on yedi. Şu anki TÜİK verilerine göre. Peki asgari ücrete ortalama ne kadar zam yapılacak? Yüzde elliler civarında. Türkiye'de ortalama aylık şu anda kaç lira? Ortalama sekiz bin lira. Bu sekiz bin liranın biz yüzde elli artacağını varsaydığımızda asgari ücretin, ortalama daha doğrusu ücretin maliyetinde de, yani sigorta primi ve vergilerinde de yüzde elli bir artış olacak. Bu yüzde elli artışa istinaden emeklilere yüzde on yedi verilecek. Şimdi emeklilere yüzde on yedi veriyorsunuz. Çalışan on dokuz milyondan dolayı yüzde elli sigorta primleri ve vergilere zam yapıyorsunuz.
Evet.
Buradan da aradaki farkla da bir buçuk milyon kişinin emekli aylığını aslında çıkartıyorsunuz. Türkiye'de ortalama emekli aylığı dört bin altı yüz liradır. Bir kişi asgari ücretle çalışıyorsa bu kişinin maliyeti ne kadar? iki bin yüz üç lira. Yüzde elli zam yapılırsa üç bin liraya çıkacak. Yani bir kişide yapacağınız zam bin lira sigorta primleri ve vergilerde. Asgari ücrete kadar vergi yok. Ama onun üstünde vergiler de var.
Evet.
Bir de işin içine kattığımızda on dokuz milyona bin beş yüz lira zam yapıp, yani sigorta ve vergisi açısından söylüyorum, on dokuz milyondan bin beş yüz lira fazla alıp bir buçuk milyona verdiğinizde artı para kalır.
Ya doğru. Çok güzel. O zaman da sıfır maliyet üstünde bir de para kalıyor.
Üstüne de para kalır. Yani E Y T'nin bir maliyeti bugünkü enflasyona göre, asgari ücret zammına göre. Asgari ücreti kim karşılıyor?
İşveren.
Esnaf ve işverenler. Devlet asgari ücretin üzerinden sigorta primi ve vergi alıyor mu? Sigorta primi alıyor ama vergi almıyor.
Evet.
Ancak asgari ücretin üstünden hem sigorta primi hem vergi alıyor. Şunu söylemeye çalışıyorum. Yüzde elli asgari ücrete, diğer ücretlere zam yapıldığında on dokuz milyon çalışanın sigorta ve primlerine yapılan zamla bir buçuk milyon E Y T'linin aylıkları karşılanır, üzerine para kalır. Yani E Y T'nin bu artışlarla beraber bir maliyeti yok.
Çok iyi.
Devlet sigorta primlerine ve vergilere zam yapıyor. Ancak emekli aylıklarına da yüzde on yedi oranında zam yapacak. Düşünün, sigorta primleri ve vergiler yüzde elli oranında artmış.
Evet.
Siz emeklinize yüzde on yedisini ver, yüzde on yedi zam vermişsiniz. Diğeri nerede olacak peki? Diğeri de devletin kasasında kalacak. E Y T'lilerin maliyeti sıfırdır. Bakın bu enflasyonla, bu altı aylık enflasyon oranlarıyla açıklanmadı. Son Aralık ayı kaldı. yüzde üç civarında açıklanır. Bizim dediğimiz doğru çıkar. E Y T'liler için devletin kasasından ayrıca bir para da çıkmayacak. E şimdi devletin ayrıca vergi gelirlerini de arttıracak. Onları da hiç işin içine katmıyorum. Sadece ücretliler üzerinden hesaplama yaptığımda, Türkiye'de on dokuz milyon çalışan üzerinden hesaplama yaptığımda bu kişiler için devletin kasasına girecek sigorta primi ve vergiler için artış oranını hesapladığımızda bir miktarda tabii emeklilere verecek ama emeklilere yüzde on yedisini verecek. yüzde elli zam yapacak. on dokuz milyona yüzde elliye yakın zam, on üç milyona, bakın sayıda da fark var. on üç milyon emekliye ayrı bir aylık veriyor. Bu on üç milyon emeklinin de Şebnem Hanım dokuz buçuk milyonu kendi primleriyle emekli olmuş.
Evet.
Geriye kalanlar dul ve yetim aylığı alan yaklaşık dört milyon. O dört milyonda da en düşük üç bin beş yüz liraya tamamlanma yok. Yani üç bin beş yüz lira bugün kız çocuğu, yetim bir kız çocuğuysa ona sekiz yüz yetmiş beş liraya tamamlanıyor. Bir kadın kendisi dul aylığı alıyorsa, çalışıyorsa ya da kendi emekliliği varsa ona bin yedi yüz elli liraya tamamlanıyor.
Evet.
Kendi emekliliği yoksa aylığı iki bin altı yüz yirmi beş liraya tamamlanıyor. Yani bu dört milyonun aylıkları üç bin beş yüz liraya dahi tamamlanmıyor. Kalan dokuz buçuk milyonun en düşüğü iki milyonun üç bin beş yüze tamamlanıyor.
Ya.
Bunların hepsini yan yana koyduğumuzda on dokuz milyona on üç milyon. on üç milyonun üzerine bir buçuk milyon daha gelecek. Öyle hesaplıyoruz. Bakanın söylemiyle yaş şartı olmazsa.
Hı hı.
Toplamda on üç milyona siz yüzde on yedi vereceksiniz. on dokuz milyondan yüzde elliye yakın alacaksınız.
Bu aradaki fark yüzde otuz üç. Bir buçuk milyona da siz bu aradaki farkı bile verseniz arada hala para kalır. O yüzden E Y T'nin maliyeti yoktur.
Vay. <chuckles> Hakikaten çok, e, enteresan gerçekten de, e, çok da ya Özgür Bey hep diyor ya, e, izleyicilerimiz Çalışma Bakanı olacak adamsınız diye. E, bu, e, çok ilginç. İlk defa bizden duyduğunuz, ilk defa Özgür Erdursun'dan duyduğunuz bir hesaplama. Çünkü, e, Özgür Bey bu konulara hakikaten gerçekten gönülden kafa yoruyor. Gerçekten gönülden bunun üzerine çalışıyor. Bakın işte, e, kafa yorup çalışınca ne kadar güzel çözümler bulunabiliyormuş. E, bunun net ve somut bir örneği aslında E Y T'liler sıfır maliyetle çıkarılabilir. Özgür Bey inşallah bugün, e, bu yayınımızı takip eder hükümette. Umuyoruz ki, e, göreceğiz bakalım bundan sonra.
Hem iktidar hem muhalefet de bunu bilsin. Muhalefet de tedirgin olmasın, iktidar da tedirgin olacak bir durum yok.
Yani muhalefet zaten takip ediyor da.
E Y T'liler yıllarca da prim ödediler.
Evet.
Yıllarca bu paraları da yıllarca ödendi. Bugün bireysel emeklilik sistemi diye bir sistem var, devlet destekli.
Evet.
yüz bin lira para yatıranın parası üç yüz bin lira oluyor. yüz bin lira para yatıranın beş yüz bin lira oluyor. E, yıllarca siz çalışan olarak prim yatırıyorsunuz.
Hı hı.
Bu primleriniz neden değerlenmiyor? Neden bir fon gibi değerlenip de size tam karşılığı verilmiyor? Bugün düşünün, iki bin lirayla iki bin lira sigorta primi asgari ücretli iki bin çarpı on iki çarpı bu kişi yirmi yıl çalışsa dört yüz seksen bin lira bugünkü değerden devletin kasasına para giriyor. Normalde bu paranın bir buçuk milyon liraya, iki milyon liraya belki üstüne çıkması lazım bu süre içerisinde değerlemeyle beraber. O parayı da siz bir buçuk milyon lirayı da bu kişilere yaşam süresine göre on yıl, on beş yıl, yirmi yıl veriyorsunuz.
Evet.
Bu parayı da aslında böldüğümüzde çoğu kişi aslında yatırdığı paranın tam karşılığını almadan hayata veda edip gidiyor. Yani ölüyor ve hayata veda ediyor.
Maalesef.
Bu paraları da aslında devlete kalıyor.
Evet.
Düşünün, özel sektör bunu bireysel emeklilik sistemiyle bunu yapabiliyor. E, öyleyse devlet neden kendi emeklileri için bunu yapmıyor?